82. günümüz bugün ve bu kadar güne rağmen sabretti. İlk defa görüyor hakikaten kendisi de. Bize göre de iyi olmuş. Kendisi de beğendi. Beğenmesinin dışında önemli olan burada fonksiyonel olması. Artık yemeğini yiyip içebiliyor. İşte en kısa sürede bu boğazındaki deliği de kapatmayı planlıyoruz inşallah. Onun için antrenmanlara başladı zaten günün içerisinde. Yavaş yavaş antrenmanlarını yapıyor. Süresi gittikçe arttı. Bir aya kadar ondan da kurtulur diye düşünüyoruz. Ve umut ediyoruz sağlıklı bir şekilde evine taburcu ederiz. En geç 1-1,5 aya kadar evine taburcu etmeyi planlıyoruz. Kendi hayatını kendi şekilde, normal şekilde devam ettirsin diye, idame ettirsin diye.
Peki hocam başka bir operasyon olacak mı? Şu an yapılan çalışma tamam mı?
Sadece göz kapakları için ufak müdahale yapmıştık. Onun için zaten görüyorsunuz, bantlarını görüyorsunuz. Belki onun için bir tane daha uzun dönemde gerekir ama daha sonra sinirler çalışmaya başladığında, kasların hareketleri yerine geldiğinde bu yaklaşık 3 ay daha bulur. Ondan sonra umuyoruz herhangi bir ameliyata gerek kalmayacak. Burada önemli olan Salih Bey herhalde şu ana kadar bizim yaptığımız literatürde de ender vakalardan biri. Hem alt çene hem üst çene yüzün tüm komponentleri, dilin tabanı ve ön kısmıyla beraber artık dil hareketleri var. Yemeğini rahatlıkla yiyebiliyor. İleride çok daha rahat yiyebilecek. Uzun yıllardır, 5-6 yıldır hiçbir şekilde yemek yemeyen, su içmeyen bir insanken artık bunu tadını alarak yapıyor. Daha da iyi bir şekilde yapacak. O nefes borusu kısmında hallettiğimizde ileride hem ağzından nefes alabilecek inşallah hem de yemeğini yiyebilecek. Bu onun için büyük artı olacak.
Benden de genç gözüküyor şu an. <laughs> Babam için her şey önemli. Hani yemesi içmesi önemli. Yani duruşu da önemli gerçi de.
Evet.
Sağlığı da daha önemli bizim için. 5 seneden beri yemek yemiyor. Ekmeğin tadını unutan birisi. İnşallah hani daha ileride artık kendi ihtiyaçlarını kendi giderecek. Çok mutluyuz. Herkesin böyle mutlu olmasını dilerim.
Gördüm. Güzel güzel tabii gördüm.
Yesin içsin artık.
Yeter.
Dur teyze.
Tamam hadi öp. Öp.
Tamam, yaklaştır yavaş yavaş.
Yaklaştır öp.
Ha, yaklaştır ya.
Öp Mari öp.
Güzel. Teyze çok özledim. Nasıl buldunuz eşinizin yeni yüzünü? 20 yaşa yakın gençleşti. Ne düşünüyorsunuz?
Yani çok iyi, güzel gördüm. Hani memnun oldum. Eski hali yani fenaydı, berbat. Şimdiki hali daha güzel. Yani sağlığına kavuşmuş. Çok sevindim. Allah razı olsun doktorlara, Allah yani yaptılar diye Allah razı olsun. Yani çok memnunum, çok sevindim yani.
Bir an önce bekliyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, heyecanla bekliyoruz geleceğini. Belki de işte çocuğum diye geleceğiz belki dedi anne diye değişiklik. Ana hava değişimi belki de gelirim diyor.
Nasıl bir olay yaşamıştı da eşiniz bu hale gelmişti?
15 günlüğüne. Vallahi işte biz uykudaydık. Sabah böyle garaja gitti. Garajda işte vurulmuş. Oradan garajdan kanlı olarak kapının yanına geldi. Biz de uyandık. Görünce onu şaşırdık. Ondan sonra hemen taksi geldi şeyin. Eltimin damadı. Hemen aldı onu Edirne'ye getirdi. Orada işte ameliyat oldu. İşte yüzünü hani berbattı, yüzünü ameliyat ettiler. Sonra işte orada kaldılar. Bir ay mı 2 ay kaldılar yani.
Şimdi iyi galiba, değil mi?
Şimdi iyi.
Nasıl günler geçirdi yüzünün o haliyle?
Onu bırak da yeni yüzüyle nasıl onları ya çekildi.
Vallahi benim çocuk hep baktı onu. Hep şeyle, şırıngayla besledi onu. Evet. Çok şimdi yani daha değişik, şimdi güzel olmuş. Daha değişik yani. Önceki hali başka, şimdiki hali şimdi daha güzel olmuş. Daha memnun oldum yani. Sağlığına kavuştu diye.
Sağ ol teyze.
İsim soy isim neydi?
Salih Üslüm benim. Yıldız.
Teyze hiç Antalya'ya gitme imkanınız oldu mu eşinizi görmeye?
Hiç olmadı.
Gidecek misiniz peki?
Gitmek istiyoruz ama durumumuz yok diye gidemiyoruz yani.
Maddi sıkıntılardan dolayı mı?
Evet, maddi sıkıntılardan dolayı.
Ama imkan olsa gitmek istiyorsunuz herhalde.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Gitmek istiyoruz ama işte şimdi yengemle gideriz.
Para
Ne oldu? Yok.
Evet, ben yalnız da korkuyorum.
bulursanız tabii.
Yalnız gidemem.
He? Yok çıktı be.
Peki.
Tamam.
Tamam, hiç doğal davran. Normal hangi işlerini yapıyormuş gibi. Al süpürgeyi al eline. Böyle gel fırına doğru.
Git ocak yanına ateşe koy.
Yok böyle doğal davransın. Git böyle şeye doğru. Fırına doğru git böyle.
Kapat fırını sözde işte bir şey yapıyorum orada. Ocağa koy gibi. Gel çeşmeye.
Evde Salih'in önceki fotoğraflarından var mı? O zaman da büyük patkan dediğimiz o şey, büyük fareler vardı. O fareleri vursun diye silah ile geliyor, ayağa takılıyor, su borularının herhangi birisine takılıyor. Nasıl den gelmiş yani ayarlasan öyle den gelmez o silah. Den geliyor, patlıyor. Ve o var ya o haliyle sürüne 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 kendisi ta eve kadar gidiyor. Eve kadar gidiyor, yardım istiyor işte çocuklarından. Ondan sonra çocukları onu görünce şaşırıyorlar. Zaten benim bacanağım geliyor hemen arka tarafta. Kendi arabası var bacanağımın da. O alıyor onu. Direkt şey yetiştiriyor onu. Hastaneye götürüyor.
Yok, anlatmadım.